Değerli arkadaşlar, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Birazdan vaki davetlere icabetle Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kapsayan ziyaretimizin ilk durağı olan Cidde'ye hareket edeceğiz. Köklü tarihi ve kardeşlik bağlarına sahip olduğumuz Körfez ülkeleriyle ilişkilerimizde son dönemde önemli mesafeler kaydettik. altı Şubat'ta yaşanan deprem felaketi sonrasında bu kardeşlerimizin maddi manevi her türlü desteğini yanımızda gördük. Değerli arkadaşlar, bu vesileyle bu dost ve kardeş ülkelerden konteyner temininden insani yardıma kadar pek çok alanda Türkiye ile tam bir dayanışma sergilediler. Ülkem ve milletim adına bir kez daha kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Türkiye'nin çevresinde bir barış, istikrar ve refah kuşağı oluşturma hedefimiz doğrultusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bunun en kritik adımını bölge ülkeleriyle ilişkilerimizi güçlendirmek teşkil ediyor. iki bin yirmi üç yılını bu bakımdan bir fırsat yılı olarak görüyoruz. Bu sene hem Katar hem de Birleşik Arap Emirlikleri ile diplomatik ilişkilerimizin tesisinin ellinci yıl dönümünü kutluyoruz. Suudi Arabistan'la diplomatik ilişkilerimiz de malum bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında tesis edilmişti. İlişkilerimizin dayandığı sağlam temelleri geniş bir işbirliği alanına yaymayı arzu ediyoruz. Ziyaretlerimiz esnasında öncelikli gündemimiz bu ülkelerle önümüzdeki dönemde yürüteceğimiz ortak yatırım ve ticari faaliyetler olacak. Kazan kazan anlayışıyla neler yapabileceğimizi değerlendireceğiz. Körfez ülkeleriyle ikili ticaret hacmimiz son yirmi yılda bir virgül altı milyar dolardan yaklaşık yirmi iki milyar dolara yükseldi. Düzenlenecek iş forumlarıyla bu rakamı çok daha ileriye taşımanın yollarını arayacağız. Özellikle İslam dünyasında yaşanan krizler, Türkiye ve Körfez ülkeleri arasında yakın istişare ve işbirliğini gerekli kılıyor. Ziyaretlerimiz esnasında kardeş ülkelere nasıl yardımcı olacağımızı da enine boyuna konuşma fırsatı bulacağız.
Değerli basın mensupları, bölgemizin en önemli ülkelerinden biri olan Suudi Arabistan, ticaret, yatırımlar, müteahhitlik hizmetleri gibi alanlarda özel bir konuma sahip. Müteahhitlerimizin son yirmi yılda Suudi Arabistan'da üstlendiği projelerin toplam rakamı yaklaşık yirmi beş milyar dolardır. Suudi Arabistan'ın büyük çaplı projelerinde Türk firmalarının daha fazla rol oynamasını arzu ediyoruz. Bu sene hamdolsun Covid on dokuz salgınından sonra hac ibadeti yeniden hiçbir kısıtlama olmadan yapılabildi. Ve son olarak Diyanet İşleri Başkanımdan da aldığım rakamla seksen sekiz bin hacımız bu yıl hacca gidebildi. Suudi Arabistan makamları depremzede vatandaşlarımızın hac farizasını yerine getirebilmeleri için ülkemize ilave kota sağladığı gibi organizasyondaki başarısı sebebiyle de Diyanet İşleri Başkanlığımız orada ödül almaya hak kazandı. Kendilerine verdikleri ilave kota için müteşekkir olduğumuzu tekrar ifade etmek istiyorum. Rabbim tüm hacılarımızın ibadetlerini katında kabul eylesin diyorum. Cidde'nin ardından stratejik ortağımız ve yakın işbirliği içinde olduğumuz dost ve kardeş Katar'ı ziyaret edeceğiz. Katar'la ilişkilerimiz her düzeyde mükemmel şekilde seyrediyor. Ziyaretimiz vesilesiyle ikili münasebetlerimizin yanı sıra mevcut bölgesel meseleler hakkında fikir teatisinde bulunacağız. Körfez turumuzun son durağı ilişkilerimizin her alanda gelişme gösterdiği Birleşik Arap Emirlikleri olacak. Birleşik Arap Emirlikleri, Körfez bölgesinde ticaretimizin son dönemde en yüksek seyrettiği ülkedir. Bu rakamı iki ülkenin gerçek potansiyeline yaraşır bir seviyeye çıkarmak istiyoruz. Bu üç ülkeyi ziyaretimizde ayrıca Türkiye'nin gurur kaynağı olan elektrikli otomobilimiz TOGG'un muhataplarımıza hediye olarak verilmesi teşkil edecek. Abu Dhabi'deki temaslarımızın ardından Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk dokuzuncu yıl dönümü münasebetiyle düzenlenecek yirmi Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı törenlerine katılmak üzere Lefkoşa'ya geçeceğiz. Ziyaretim vesilesiyle Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'la bir araya gelerek Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilişkilerinin daha da güçlendirilmesi amacıyla atılacak adımları ele alacağız.
Ercan Havalimanı'nın yeni terminal ve pistinin açılışını gerçekleştireceğiz. Sizlere veda etmeden önce dünya gündemini meşgul eden bir hususa değinmek istiyorum. Biliyorsunuz Rusya-Ukrayna arasındaki çatışmaların daha fazla yıkıma, gözyaşı ve drama yol açmaması için yoğun çaba harcıyoruz. İlk günden itibaren savaşın kazananı, barışın kaybedeni olmaz diyoruz. Birinci yılına girmek üzere olduğumuz Karadeniz girişimi, insani mülahazaların çatışma dinamiklerine galebe çaldığını ispatlayan bir projedir. Bu girişim önemli bir diplomatik başarı olarak şimdiden tarihe geçmiştir. Girişim sayesinde dünya piyasalarına otuz üç milyon tondan fazla tahıl ürünü sevk edildi. Böylece gelir seviyesi düşük birçok ülkenin gıda krizine sürüklenmesinin önüne geçildi. Karadeniz girişiminin devam etmesine atfettiğimiz önemi farklı vesilelerle dile getirdik. Bu amaçla diplomatik gayretlerimizi son günlerde yoğunlaştırdık. Girişimin bu noktaya gelmesine katkıda bulunan ilgili tüm taraflara tekrar teşekkür ediyorum. Bugün yapılan açıklamaya rağmen Rusya Federasyonu Devlet Başkanı dostum Putin'in bu insani köprünün devamını istediğine inanıyorum. Ve bu arada Dışişleri Bakanım muhatabıyla görüşmelerini yapacak. Biz de seyahatten döner dönmez Sayın Putin'le ben de görüşmelerimi yapacağım. Kendisiyle Ağustos ayında ülkemizde bir araya geldiğimizde tüm bu hususları görüşme fırsatını da bulacağız. Ayrıca Rus tahıl ve gübresinin sevkinin önünün açılması noktasında nasıl hareket edebileceğimizi de istişare edeceğiz. Tabii bu arada maalesef yangınlar ülkemizi şu anda yine sarmış durumda. İşte dün itibariyle ağırlıklı olarak gerek Muğla, gerek Mersin, gerek Çanakkale, bütün buralarda beş ayrı noktada yangınlar oldu ve bunlar büyük oranda kontrol altına alındı ve ben İçişleri Bakanımla, Orman Bakanımla görüşmelerimi yaptım. Onlar da yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Şu anda bütün gece görüşlü helikopterlerimiz, uçaklarımız hepsi yoğun çalışma içerisinde kontrol altına alma, soğutma bu çalışmalarını devam ettiriyorlar. Bütün bunların yanında ayrıca yine Rusya ile görüşme yapıp onlardan özellikle Antonov bu yangın söndürme ile ilgili büyük gövdeli uçaklardan temin etme yoluna gideceğiz. Ve onlarla da bunu hallettiğimizde inanıyorum ki bu yaz sezonu içerisinde bu işleri çok daha seri, çok daha yoğun halletme imkanına kavuşacağız. Ve ben bu düşüncelerle kritik bir dönemde yaptığımız ziyaretlerimizin gerek ikili ilişkilerimiz, gerek bölgesel istikrar bakımından hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Buyurun.
Habertürk Televizyonu Uzay Kesmen. Efendim e, şu anda deprem bölgesinde halen daha yeni binaların inşaatı ve e, altyapı çalışmaları devam ediyor. altı Şubat depremlerinden sonra da az önce siz de bahsettiniz, e, özellikle Körfez ülkelerinden bölgeye pek çok farklı yardım yapıldı. Bu yapacağınız Körfez turunda yeni yardım ve yatırımların da gündeme gelmesi bekleniyor mu deprem bölgesi özelinde? Teşekkürler.
Değerli arkadaşlar, bu ziyaretlerimizde özellikle gerek konteyner noktasında başta Katar olmak üzere çok ciddi bize konteyner desteği verdiler. Ve bu konteynerleri da bizler deprem bölgelerine taksim ettik, buralara yerleştirdik. Ve şimdi de son olarak bir hafta öncesine göre bizde seksen bin çadır vardı. Ve şimdi de bu seksen bin çadırı tamamen kaldırıp onların yerlerine de konteyner yerleştirme çalışmalarını inşallah başlatıyoruz. Ve bu konuyla ilgili gerek yerli gerek ithal burada Kızılay'ımızı da devreye sokmak suretiyle inşallah tamamıyla çadırların yerlerine konteyner yerleştirelim diyoruz. Tabii kalıcı konutların inşası bir taraftan devam ediyor. Köy konutlarının inşası bir taraftan devam ediyor. Ama biz öyle de olsa böyle de olsa hiç olmasa diyoruz, konteynerla çadırları değiştirelim. Artık çadır bu bölgelerde kalmasın.
T R T Haber Nurgül Dönmez. Efendim, ziyaretinizden önce e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz ve Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in de söz konusu ülkelere ziyaretleri oldu. Özellikle ekonomik işbirliği konularını ele aldılar. Siz de konuşmanızda belirttiniz, özellikle yatırımlar ele alınacak bu ziyaretlerinizde. E, çeşitli anlaşmalar da bekliyor muyuz bu kapsamda? Neler söyleyebilirsiniz bu konuda?
Şimdi bu konuyla ilgili olarak zaten bu ziyaretin iki ana başlığı var. Bir yatırımlar boyutu var. Bir diğeri de finans boyutu var. Ve her ikisinden de tabii umudumuz çok çok var. Ve oralarda yatırım söz konusu. Aynı zamanda ülkemizde yatırımlar söz konusu. Bu konuda gerek Cevdet Bey'in, gerek Mehmet Bey'in birlikte yapmış olduğu ziyaretlerde bunun sinyallerini aldık. Ve inşallah bu yaptığımız ziyaret bu sinyallerin devamı olacaktır. Bildiğiniz gibi şu anda Mehmet Bey Hindistan'da Maliye Hazine Bakanları toplantısına Merkez Bankası Başkanı ile beraber katıldılar. Ve oradan Suud'daki katılıma veyahut da Katar'a kendisi de yetişecek. Orada beraber devam edeceğiz. Ve bu konularla ilgili olarak tabii şu anda savunma sanayinde, bunun yanında altyapı, üst yapı yatırımlarında bu üç ülkeye Türkiye'nin ciddi bir inşallah yatırım imkanı olacak. Ve bu ziyaretlerimizde bunu görüyorum. Ama bunun yanında da bu ülkelerin Türkiye'den belli asetleri satın alma durumları da olacak. Ama bazı cambazların söylediği gibi yok BOTAŞ'ı satıyorlar, şu oluyor, bu oluyor. Böyle bir şey yok. Biz neyin satılacağını, neyin satılmayacağını çok iyi biliriz. Ve yirmi bir yıldır bu tecrübeyle hamdolsun bugünlere geldik. Bundan sonra da yine aynı tecrübeyle yolumuza devam edeceğiz.
Serdar Er, C N N Türk. Sayın Cumhurbaşkanım, Tahıl Koridoru Anlaşması Türkiye'nin arabuluculuğunda gerçekleşmişti ve bugün de sona erdi, eriyor.
Öte yandan bir açıklama geldi Kremlin'den, Rusya tarafından ve e, şimdilik durdurulduğunu açıkladılar Rusya kanadı. Siz daha önce yaptığınız açıklamalarda tarafların hemfikir olduğunu ve anlaşmanın uzayabileceğini belirtmiştiniz ve Rusya Devlet Başkanı Putin'le de görüşeceğini ifade görüşeceğinizi ifade etmiştiniz Ağustos ayına, ayında. Peki Ağustos ayına kadar süreç nasıl işleyecek? Ee, önümüzdeki süreçte Tahıl Koridoru Anlaşması'nı ne gibi gelişmeler bekliyor? Sizden bunu rica edeceğim.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz İstanbul'da tahıl koridoruyla ilgili çalışmaları yürüten bir heyet var. Bunlar şu an itibariyle Milli Savunma Üniversitemizde bu çalışmayı birlikte yürütüyorlar. Fakat biz bugün gerek Dışişleri Bakanım muhatabıyla bir görüşme yapacak ve bu görüşmeyle birlikte temenni ediyorum ki süratle bir mesafe alırız ve aralık vermeden yolumuza devam ederiz. Belki bu arada bizler Ağustos'u beklemeden Sayın Putin'le de bir telefon görüşmesiyle adımlarımızı atarız.
A Haber'den Mehmet Karataş. Sayın Cumhurbaşkanım, Suriye uzun yıllar sonra yeniden Arap Birliği'ne geri döndü ve bir taraftan da son olarak Irak ve Suriye arasında da üst düzey ilişkiler sağlandı, temaslar gerçekleşti. Şimdi merak edilen Türkiye, Suriye, Rusya ve İran dörtlü zirveleri tekrar devam edecek mi? Ve bir taraftan da Suriye ile normalleşme sürecine dair beklentiniz nedir? E, takvim nasıl işleyecek? Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bizim Suriye ile kapıyı kapama gibi bir durumumuz söz konusu değil. Kapı açık. Bu dörtlü zirvelerle ilgili de biz yine hem bu dörtlü zirveler yapılsın ama biz Beşar Esad'la da görüşme noktasında kapalı değiliz. Görüşürüz. Bütün mesele onların bize yaklaşım tarzı önemli. Şu anda tabii Suriye'de Esed maalesef Türkiye'nin Kuzey Suriye'den çıkmasını istiyor. Tabii böyle bir şey olamaz. Çünkü biz orada terörle mücadele ediyoruz. Sınırlarımızdaki teröristlerle mücadele ediyoruz. Yani sınırlarımızda bu teröristler varken biz nasıl çıkarız? Devamlı oradan tehdit altında olan bir Türkiye var. E aynı ifadeyi farklı ülkelere kullanabiliyor mu? Kullanamıyor. Onun için de adil yaklaşım arıyoruz. Bu adil yaklaşım olduktan sonra mesele yok. Bunların hepsini aşarız.
Çok teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık. Sağ olun, var olun.